Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'da karşınızda görmüş olduğunuz gibi Chapter iki sezon dört e, savaş biletini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni sezon bugün geldi. Biraz güncelleme geç oldu ama fakat video açacağım bugün. Hemen arkadaşlar Battle Royale'e girelim. Girdik. Evet, sinematik geldi. Abi Hulk gelmiş. Oha. Abi çok çok iyi. Arkadaşlar ben bu kostümü biliyorum ama adını hatırlamıyorum şu an. Thor geldi. Evet. Bu kim lan? Oy, Gal- Galactus geliyor. Fortnite dördüncü sezon merkez çatışması.
Hafızam parça parça. Ama biliyorum ki bu güçlü kahramanları gerçekliğimizi korumak için topladım. Bu acayip diyarın yükseklerinde onunla savaşmak için hazırlanacağız.
Abi çok iyi.
Galactus'la dünyaları tüketen kim olduğumuzu unutamayız. Storm, Iron Man, Mystique, Doktor Doom, She-Hulk, Wolverine ve...
Thor, of. Halkın kızları gelmiş. Aa evet, Wolverine. Bunu hatırladım.
Adım Groot.
Good.
Evet. En büyük savaşımız burada başlıyor. Şimdi. Bu diyarı keşfedecek, güçlerimize kavuşacağız ve hatıralarımızı geri alacağız.
Bunlar
Bize katılın. Birlikte Galactus'u alt edip tüm gerçekliği kurtaralım.
abi. Tek kelimeyle mükemmel ya. Abi savaş biletine bak ya. Oha. Savaş bileti ekranı böyle olmuş arkadaşlar. Abi tek kelimeyle mükemmel, bu ne ya. Evet, mağazadan alabiliyorsunuz.
Savaş biletlerini. Ama ben dokuz yüz elli papelliği alacağım. Şu an var ya dilim tutuldu yani. Arkadaşlar burada içerik üstü destekleme koduna bir Türk e, yayıncıyı destek, destekleyebilirsiniz. Ben Silas'ı destekliyorum. Sevdiğiniz bir yayıncıyı destekleyebilirsiniz. Orası boş kalmasın. Orası boş kalmasın abi. Evet. Alıyorum sizin karşınızda arkadaşlar savaş biletini. dokuz yüz elli bir papel ve aldım. Abi. Bakalım. Evet. İlk karakter Thor geliyormuş. Hemen kuşan diyelim. Evet, dolabım abi. Şaka. Çok iyi. Arkadaşlar e, fazla şey yapmış olabilirim ama cidden çok beğendim savaş biletini. Şimdi savaş biletine bakacağım. Evet, ilk karakterimiz Thor. Bence Thor mükemmel olmuş. O kazmayı da alabilirsek çok iyi. Bifrost parıltısı. Galiba full Marvel hepsi. Mjolnir saldırısı. Abi ben hepsini beğenirim şimdi, olmaz böyle ya. yüz papel. Thor'un pelerini. Oh, güzelmiş. Marvel planı. Bu ne? Bunu beğenmedim ya. Bu kötü ya. Sancak, Thor, Mjolnir. Mjolnir arkadaşlar bu arada Thor'un çekici bilmeyen yoktur. Bunu e, sekizinci aşamada Thor'un çekicini alıyormuşuz. Güzel. Evet, dokuz. Haberci çekici, yükleme ekranı. Yıldız ışığı kaplama. <coughs> Marvel Predator altıncı. Bu ne? Bir dakika. Oo, Thor'un resmi var. Güzel. yüz papel. Asgardlı. Mjolnir'in yolu. Bu ne şimdi? Oha, bu planör mü şimdi? Yok canım. Bu planörü ancak ve ancak Thor Odinson kullanabilir. Vay. Hepimiz tarzı. Olsun. İfade mi arkadaşlar? İfade yapınca Thor mavi oluyor. Nice. Hulk. Aa, buradan bakın arkadaşlar, Hulk'ın şeyine geçtik. Ekrana. Hulk yeşili. She-Hulk. Kız Hulk. Ufukta, bir dakika. Aynen She-Hulk. Ufukta savaş var. Buraya geçiyorum. Miss Papel. Cosmic Surf. Güzel.
She-Hulk ikinci sayı. Bir dakika, hemen şöyle bir değiştirelim. Evrimini. Of, bu da güzel. Jennifer Walters. Bu She-Hulk. Bu ne lan? Geçelim. Ha, bu She- She-Hulk olamaz mı? Nasıl? Adalet terazisi. Sancağın için yeni bir... Tamam, sancakmış bu. Adalet tokmakları. Vay. İkili ve tekli kullanıyor geçen sezonki gibi. yüz papel. Hepimiz birimiz için yükleme ekranı. Kasını gösteriyor. Bu ne? Tamam. Ha arkadaşlar, e, bundan sonraki bir on sekiz on aşama sonra dönüşüyor galiba. She-Hulk. Evet, Groot'un şeyine geldik. Bit gözyaşı. yüz papel. <laughs> Bebek Groot. Arkadaşlar, bu arada dans etmesi güzel olmuş. Saksının içinde bir de. Groot sesinden bit gözü. Groot parlaması. Vay. O, buna geçelim. Belki teliflidir. Groot'un dalları. Abi çok iyi Groot'u, vallahi çok yakıştı. Tekli de tırpana benziyor biraz onun şeklinde. Groot, evet Groot. Çok büyük gibi geldi bana. Evet, geçtik. Groot'u görüyoruz planın üstünde. Mini Groot. yüz V papel. Kök kanat. Oo, bu da güzel. Roket silahı. Bir dakika, bu filmde yok muydu bu karakter? Ha, galiba vardı. Keşke bunu da götürselerdi. Ağaç üstünde. Sancak. Ah bak işte Rock'ın şeyi. Fotoğrafı. Savaş topu. Ay işte arkadaşlar, ben bu Rock'ın diyorum. Buna ayrı bir şey getirselerdi. Bununla bu galiba aynı. Arkasında duruyor. Aynen. Hemen geçelim. Storm'un şeyine geçtik. iki yüz papel. Bulut kıran. Fırtına uyarısı. Emoji. Emojileri ve şeyleri geçeceğim hemen. Storm'un saldırısı. Sancak geçelim. yüz V papel ve Storm. Storm. Güzel bence. Storm'un resmi olan bir şey var burada. Planör.
Aynen. Yıldırım. Toplama. Arkadaşlar full Marvel. Yani tüm eşyalar Marvel'ın. Yani bir papeller falan anca Fortnite kendi. Ama hepsi Marvel. Marvel serisi. Bu kazma da yani çok iyi. Onun yüzünden veriyor. Fırtına herkes estiriyor. Yaklaşan fırtına. Neymiş? Oo, bu da mı planör abi, ciddi misin? Şaka yapıyorsun. Punkstone. yüz V papel. Evet, bu ne? Aa, arkasından pelerin gibi bir şey çıktı. Aynen. Hemen geçelim. Doom'un şeyi. Doom suyu. Sancak. Doom'un asası. Ben bunu kullanırım arkadaşlar. Yani bana göre güzel. yüz V papel. Büyülü çeki, büyülü çelik. Ve Doktor Doom. Abi efsane. Iron Man yok mu ya? Doom'un kadehi. Artı bir dakika. Doom'un kadehi. Marvel planı. Niye gözükmüyor? Evet, Doom böyle planı. Hemen geçeyim. yüz V papel. Efsane enerji planörü. Abi planörler çok değişik. Karakterler özel planörler var. Doom hariç kimse ama kimse bu planörü kullanmaya cüret edemez. Yani kimse e, kendi planörünü hariç başka bir planör kullanamaz diyorlar. Durdurulamaz Doom. Doom izi. Kazandım. Kazandım. Espri yapmaya çalışmışlar. Kazandım. Evet. Bunu bilmiyorum. Bu kimmiş? Hmm. X-Men mi lan bu? Öyle yazıyor. Sesim Mystique. Mystique. Adını tam bir telaffuz edemedim. Yüzüğü papel. Sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Kimlik karmaşası. Ve Mystique galiba. Evet, V bir yapıyoruz. Mystique Q'nun kafası. Kafatası. Abi bir dakika, ne yapıyorum lan ben? Lan. Gerçek Mystique. Yıldızlı morfik kılıçlar. İkinci hali de var. Tekli. Aynen. Hızlı şeritler. Morfik mavi. Bin bir surat. Ne yapıyor? Oha, Bambi'ye döndü la.
<laughs> Ve abi Tony Stark kesin var ya. Zırhtaki adam. Yüz papel. <coughs> Hızlı gelmeye çalışıyorum. Iron Man'in sırt kalkanı abi. Aa, çok iyi. Sancak Iron Man abi, ben bunu kullanıyorum. Mucit'in tercihi. Yüz papel ve Tony Stark. Ama doksan üçüncü levelde haydi. Abi Tony Stark efsane ya. Abi bu video baya bir like bekliyorum yani. Bir on beş like, yirmi like olsun. Iron Man planörü. İtici patlama. Bu ne? Abi kazmaya bakın. Şaka mısın? Abi kazma çok iyi. <laughs> Ben bunu kullanacağım yani. Garanti. Tony onaylı. Bak bu da planör. Abi çok iyi ya. Zırhını al da gel. Aa, Tony Stark Iron Man'e dönüyor burada. Nice. Daha iki sayfa daha var. Hayırdır? Evet arkadaşlar. Gizli karakter Wolverine'miş. <laughs> Adamantium darbesi. Ay pardon. Wolverine'e hatıra. Wolverine'den hatıra. Dili bozuk. Planörler niye böyle gözüküyor? Bug'lı sanırım. Yani Wolverine efsane. Evet, Wolverine'e geldik. Abi çok iyi, çok iyi. Wolverine. Gizli karakter Wolverine. Bunu anlamış olduk yani. Weapon X. Sancak, Wolverine. Trinket. Eh, yani. Jennifer Walters kızıl hali. Kızıl. Storm, Punk. Allah Allah. Wolverine, klasik Wolverine. Doktor Doom İmparator hali. Mystique taktiksel. Ne alaka? Çıkalım arkadaşlar. Savaş biletinde kartlara bakalım. Bu geçen sezon gibi. Bunda bir değişik bir şey yok. Wolverine. Ha, tamam. Burada şey gösteriyor. Wolverine görevleri aynı.
Evet, çizgi romana bakıyorum. Evet, yeni iki sayfa eklenmiş arkadaşlar. Benim, bizim internet bozuk olduğu için ben size bu şeyleri gösteremedim, çizgi romanları. Yine de gösteremiyorum. <laughs> Harita görevlerine bakalım. Yeni yer gelmiş. Aa, çok iyi. Bir dakika. Yukarıda Mutlu Mahalle yeni bir yer gelmiş. Aşağıda da bir soru işareti var. Fazla değişiklik yok galiba. Haritası da böyle yani. Fazla değişen bir şey yok. Videolardan da zaten görürsünüz. Başka hiçbir şey yok galiba burada. Aynen. Evet. Ar- arkası da şey. Onların nasıl diyeyim size? Havada uçan bir gemi vardı, adını unuttum. O gemi var. Bekleme lobisi galiba. Yani böyle arkadaşlar. Savaş biletini size gösterdim. Fragmanları da gösterdim. Başka bir şey yok. Arkadaşlar, e, çirkin destekleme kodunu illa birisini yazın. Boş kalmasın, destek olun. Yabancılara yazmayın. Ve ne diyeyim artık, kapatayım videoyu. Arkadaşlar bu video yirmi like bekliyorum. E, gameplay videoları gelecek. Yani bunları hiç e, şey yapmayın, tereddüt etmeyin. Gameplay videoları gelecek. Umut'la, benle, Creative versus fark etmez. Belki challenge videoları bile çekebilirim. Görev videoları çekmeyi az çok düşünmüyorum ama çekebilirim de bu sezon. Kendinize iyi bakın. Ee, yirmi like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.